Evet sevgili Terazi Burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Terazi Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Çok şükür, çok şükür, çok şükür diyorum. Çünkü geçen hafta yıldızlı burç sayısı daha fazlaydı. Yani e, dört gibi falandı. Bu hafta sanıyorum şu anda ben e, ya ikinci ya üçüncü olarak yıldızlı burç diyeceğim. Terazi burcu muhteşemsin. Göz alıcısın, harikasın, dört dörtlüksün. Zirvedesin. Nasıl oluyor bu? Şimdi ayrıntılara gelelim. Şuradan başlayalım. Şimdi bekar olan Terazi burcu. Yani bir seyahate mi gittin? Burada bir seyahate giden bir Terazi burcu var. Hani şey Şangay'da böyle değişik ülkelerde şeyler olur. Ee, ibadethaneler. Ee, nasıl anlatayım? Ee, Çin tapınakları gibi. Evet evet. Ee, bu tarz tapınaklar gözüküyor bakın burada. Böyle bir yere mi gittin? Böyle bir yere giden bir Terazi burcu var. Gitmişsin de dönmüşsün de sanki, evet, hatta pasaport. Orada mı çalışmaya başlıyorsun? Ve bayan olarak görüyorum sanki. Belki de saçı uzun bir erkek Terazi burcu da olabilir, bilemedim. Ee, yani koşturarak, çünkü burada ay yıldız sembolü bakın pasaport, hani ona yoruyorum ben. Ee, çünkü e, burada Çin tapınağı, Çin tapınağının üstünde hani ay yıldız, bu o ülkede bir Türk'ün hani çalışıyor olması veya e, böyle bir iş bağlantısı da olabilir. Hani şirket gönderiyordur filan, onu bilemem. Ama çok net böyle bir Terazi burcunun frekansını aldım şu anda. E, umarım hani bu frekansı aldığım Terazi burcu izliyordur ve yoruma bu bilgiyi atar. Çünkü bazen ben bir Terazi burcunun herhangi bir burcun frekansını alıyorum, anlatıyorum ama e, o kişi izlemiyordur mesela, onu bilemem. Veya e, eğer e, torununuz, kızınız, çoluğunuz, çocuğunuz için hani dinleyen burçlar varsa e, bu şekilde Çin'e giden bir evladınız veya bilmem ne ne bileyim varsa bilgi verebilirsiniz, yorumlara atabilirsiniz ki e, hani bilgi teyiti açısından ben de rahat edeyim. E, kesinlikle yurt dışı, evet, bir daha çıktı bakın.
Yani terazi burcu, şimdi tamam o çinimini bırakıyoruz. Terazi burcu, e, yani kariyer veya iş olanağı düşünen terazi burcu. Üç ayrı yer ve yerden haber var ama sen yurt dışını tercih ediyorsun. Yine tercih yani bir tanesi seyahat ediyor dedik, bir tanesi iş için tercih ediyor. Hep yurt dışı, yurt dışı, yurt dışı böyle. Ya uzun zamandan beri tabii e, burçlara bakıyorum ve şu an ilk defa tera-, yani daha önce pek söyledim mi bilmiyorum ama yurt dışı şu anda terazi burcunda ilk defa bu kadar yoğun çıktı. Evet, bekar olan terazi burcu. Bir tarafta hazırladığın e, ortam, yani işte eşyaların, paran, pulun vesaire her şey tamam. Bir tarafta da ailen. Niye? Ailenle ilgili ne var? Şimdi sen ayrı bir ev topluyorsun, ailen ayrı bir ev topluyor. Aynı anda ailen de mi taşınıyor? Sen evleniyorsun, ailen mi taşınıyor falan. Yani e, inan böyle birbirine bağlı olaylar var burada. Çok ilginç. Bir de bir ortanızda da bir sihirli lamba. Yani e, zamanında ben şuna yoruyorum. Zamanında öyle bir dilek dilemişsiniz ki e, dilek evet şu zaman gerçekleşiyor ama peş peşe. Yani aynı anda ailenizin dileğiyle sizin dileğiniz çakışmış gözüküyor. Heh, öyle de olabilir. Bakın terazi burçları bir anahtarınız var. Üç kişilik aile olan terazi burcu evli olanlar. Bir anahtarınız var ve anahtara doğru koşuyorsunuz bakın. Bu ne demek? Ev demek. Ya ev değiştireceksiniz ya ev alacaksınız. Ama bulunduğunuz yeri bırakmak istemiyorsunuz. Niye? Onu bilmiyorum. Yani o anahtara doğru gidiyorsunuz, evet. Yani etrafınızdaki şeyler o kadar aydınlık ve güzel ki. Her yoldan temiz bir haber. Yani altı tane burada bakın e, haber yolları veya iş olanakları bilemedim. Tertemiz aydınlık. Çok çok güzel. Evet, bir de burada bir mal paylaşımı var bakın. Ee, bir tapu, bir miras, ne artık bilemedim. Ee, ortada ama sağında üç kişi, solunda üç kişi. Çekiştiriyor.
Şöyle söyleyeyim, bir kişi dahi almayan bir kişi dahi kalmayacak. Eşit bir şekilde dağılım gerçekleşiyor. on kişi ise on kişi. Hani evet on kişi. on kişiye dağılıyor. Burada on yazdı. Bu on kişi ama öyle bir bereketli ki bu on kişi de her biri inanın bir şeyler alacak. Yani e, o alacağı ufak rakamla bile yani biraz da tutumlu bir aile sanıyorum. Hani bu on kişinin onu da tutumlu. E, atıyorum köşesinde biriktirmiştir. Bu gelen payla da onu ona ekleyip bir şey alıyor. Yani on kişinin her biri bir şey alıyor bakın. Güzel ve bereketli bir dönem sizleri bekliyor sevgili terazi burçları. Evet, bir de hane içerisine gelen bir misafir var ama bu misafiri sokmayın. Karanlığıyla geliyor. Yani his, hissediyor mu? Ne yapıyor sizin aydınlığa kavuştuğunuzu? Hah diyor, bu feraha kavuştu, dur gideyim de bir öğreneyim bakalım. Yani her öğrendiğinde de geldiğinde size, Aa, bana kimse böyle yardımcı olmadı ki, benim hiç böyle şansım olmadı ki, siz ne de mesela paylaşmak için olumlu bir şeyinizi söylüyorsunuz. Hemen şeye çeviriyor. Ben hiç böyle bir şey yaşamadım ki, bana niye olmadı ki gibi e, negatif, e, yani çapraşık bir şey kuruyor. E, bunu eve sokmayın lütfen. Yani çünkü negatif bir enerji oluşturuyor bakın. Evet sevgili terazi burçları, şimdi şöyle bir tabağınıza geçelim. L harfli bir kişi hanenize geliyor terazi burçları. Ve dua okuyacak. Evinizin içine dua okuyan, maneviyatı olan bir kişi geliyor. Çünkü burada sat, dat, Arapça harfleri, evet sat harfi çıktı. Ee, okum, yani okuyan bir insan bakın bu ve haneyi aydınlatıyor. Bayağı bir okuyor. Anneniz mi, bir aile büyüğü mü bilmiyorum. İnanın okuduğu dualar o hanedeki karaltıyı bir anda ittiriyor. Haneyi ferahlatıyor. Kısa bir süre kalıyor. Yani fazla uzun bir müddet durmayacak sizde. Çünkü zaten gitmesi gereken yerler var. Bir şeyi üstlenmiş vaziyette. Hmm, ne bu bilmiyorum. Yani kal diyorsunuz. Hayır benim gitmem lazım. İşte kardeşim bilmem ne bir şey bir şey. Yani söylüyor zaten bahanelerini ama mümkün mertebe evet evinizde dua okumasına müsaade edin ve bol bol dua okusun. Çünkü e, nefesi kuvvetli ve e, şöyle söyleyeyim, nefesi çok kuvvetli, evet.
Çok güzel aydınlatıyor haneyi. Bir görseniz, ben görüyorum şu an. Harika. Evet, bir de burada karı koca, e, özellikle baş harfi E olan terazi burcu. Eşinle birlikte bir karar alıyorsun ama e, aşk dolu bir karar. Yani değil mi hayatım, tamam hayatım, tamam böyle yapalım. Hani karşılıklı çok güzel bir karar alınıyor. Ama bu neyle ilgili bilemiyorum. Belki yeni bir sürece gireceksiniz. Belki bir alım yapacaksınız karı koca. Belki bir çocuğa karar vereceksiniz. Bu da olabilir. Hani e, atıyorum üç yıl çocuk olmamıştır, yapmamışsınızdır, şimdi karar vermişsinizdir gibi. Çünkü çocuk göremedim. Evet, çocuğa karar veriliyor sanki. Çünkü aşk dolu olduğu için evet. Şöyle söyleyeyim, siz bu kararı alırken burada ben hani e, ruhu e, ne derler e, oluşum itibariyle bakın genetik olarak oğlan tarafında ikizlik gözüküyor. Bir ikiz geliyor olabilir, onu da e, uyarayım. Evet, bir bayan daha var bakın haneye bakan. Dua okumuyor ama o da bir şeyler olsun istiyor. Yani mutlu olsunlar. Hani keyifleri yerinde olsun. Memur bu bayan. E, memur emeklisi veya ne bileyim bir yerden emekli bu bayan belli. Kendi bizzat çalışmış yani öyle bir bayan. E, hane dışında oğlan tarafında. Kayınvalideniz olabilir. E, mutlu olmanızla ilgili o da böyle temenniler içerisinde. Ama terazi burçları hep ay yıldız çıkıyor. Bakın bu ay yıldız şeydir. E, bir tapu onayı, e, ne bileyim bir iş teyidinizin onayı, belki bir yükselme, belki titrinizin oluşması, makamınızın oluşması gibi süreçler söz konusu. Dediğim gibi haftanın yıldızlı burçlarından bir tanesisiniz. Ne mutlu size. Çok güzel çünkü falınız. Evet, bir de e, tam böyle kışa girmek üzereyken diyorsunuz ki ya şöyle son kez bir kum, kuma basayım hani. Gerçekten bir sahil kenarı var. Ailecek gidiliyor, kumlara basılıyor, belki denize giriliyor. Böyle, böyle eğlence dolu dakikalar yani. Zamanlar görüyorum.
Ama bu size çok iyi gelecek, onu söyleyeyim öncelikle. Çok çok mutlu oluyorsunuz. Evet sevgili terazi burçları. Haftalık kahve falı yorumunuz şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kalın.